Hala sallanıyor.
Evet, şu anda sallanıyoruz. Deprem oluyor.
Şu anda sallanma devam ediyor.
Evet, C D'leri görüyorsunuz. Hepsi hareket etmeye başladı. Hissedebiliyoruz sarsıntıyı.
Hala devam ediyor.
Görüyorsunuz. C D'ler beşik gibi sallanıyor.
Şu an sallanıyor zaten. Ben test ediyorum de.
Evet, görüyorsunuz. Tavandaki C D'ler
Madem öyle
halen de devam ediyor. Evet.
şu an durdu. Ama
Depremin merkez üssü neresi olduğunu bilmiyoruz ama biz buradan hissedebildik Aksaray'dan.
bak
Allah afetten korusun.
Emel aradı. Kesin onu fark etmiştir. Efendim? Ee, C D'leri izliyoruz. Sallanıyor. Sallandık evet. Hala, hala da sallandık da işte duruyor.
Aksaray'dan çok rahat hissettik.
Şimdi savaş sallantısını çek.
Nerede deprem olduğunu bilmiyoruz ama.
O nerede?